Dış politikada fetihler gerçekleştireceğiz. Tekebbür ortadan kalkacak, çifte standart ortadan kalkacak, savaşlar ve işgaller olmayacak, sömürü olmayacak, kaba kuvvet değil, hak ve haklılık üstün tutulacak. Ekonomide fetihler gerçekleştireceğiz. Paylaşımda adalet tesis edilecek. Haksız kazançlar ortadan kalkacak. Haksız vergiler ortadan kalkacak. Karşılıksız para olmayacak. Faiz ortadan kalkacak. Nimet ve külfet dengesi tesis edilecek. Gelir ve servet dağılımında adalet tesis edilecek. Sadece imtiyazlılara değil, herkese refah sağlanacak. Dünya Siyonizminin en büyük sömürü aracı Amerikan dolarının hakimiyetine son verilip İslam dinarına geçilecek inşallah. Yeni dönemde hukuk alanında da fetihler gerçekleştireceğiz. Çifte standart değil, adalet hakim olacak. Güçlülerin haklı kılındığı değil, haklıların güçlü kılındığı bir dünya tesis edilecek. Kul haklarına riayet edilecek. Hiç kimsenin, yedi milyar insanın hiçbir istisna gözetilmeksizin Cenab-ı Allah tarafından bahşedilmiş kul haklarına sahip çıkılacak ve bu kul hakları korunacak. Zihinlerde fetihler gerçekleştireceğiz. Namaz kılan Siyonizm kölesi olmayı reddeden gençliği ve nesilleri yetiştireceğiz. İslam'ın cihat dini olduğunun şuurunda olan nesilleri yetiştireceğiz. Nefis terbiyesi, hakkı üstün tutma, dünyacı değil ahiret öncelikli olma, materyalist değil maneviyatçı olma esaslarına sahip nesilleri ve gençleri yetiştireceğiz.